İşte bir jenerasyonun daha sonuna geldik. Ghost of Tsushima sekizinci jenerasyon oyun konsollarına çıkan son büyük özel yapım. Evet, Nintendo Switch var ve hala oraya oyunlar geliyor ama Nintendo yapısı itibariyle biliyorsunuz artık Sony'den ve Microsoft'tan daha farklı bir yolda ilerliyor. O yüzden evet, Ghost of Tsushima bu jenerasyonu noktaladığımız oyun oluyor. Peki nasıl olmuş? Buyurun. Samuraylar, namları tarih sayfalarına saygıyla kazınmış Bushido felsefesinin yoğurduğu yüksek onurlu savaşçılar. Yaşam biçimleri ve savaş stilleri etik kurallarla şekillenmiş cenk meydanının bu en saygın muhariplerine dair efsaneler dünden bugüne pek çok farklı yolla anlatılara konuk oldu. Genellikle Japon oyun stüdyoları tarafından işlenen samuray temalı aksiyon macera oyunlarına kıyasla Ghost of Tsushima PlayStation dörde özel olarak Sucker Punch gibi bir batılı stüdyonun imzasını taşıması ve nefis atmosferiyle aniden herkesin heyecanla beklediği oyunlar arasında üst sıralara tırmandı. Uzun yıllar Ubisoft'tan Japonya'da geçen Assassin's Creed macerası dilenen siz sevgili arkadaşlar, buyurun, Ghost of Tsushima hayallerinizi gerçeğe çeviriyor. Geçtiği dönem ve temasıyla bu alanda çok da önemli bir boşluğu dolduruyor. Yıl bin iki yüz yetmiş dört. Durdurulmaz Moğol ordusu kah Çinlilerle dalaşmakta, kah Mezopotamya'ya el ense çekmekte, kah Avrupa'ya ayar vermektedir. Kubilay Han Japon imparatoruna yazmış olduğu tatlı dilli tehditkar mektupla gelin sizi kanatlarımın altına alayım der, ardı ardına elçiler gönderir ancak Japonya her seferinde teklifi reddeder. Bunun üzerine Moğollar Japonya'nın işgali için kolları sıvar. İlk hedefse Asya kıtası ve Japonya arasında adeta tampon görevi üstlenen Tsushima adasıdır. Ghost of Tsushima binlerden oluşan Moğol ordusunun ilerlemesini yavaşlatmak adına seksen samurayın cesur meydan okumasıyla açılışını yapıyor. Adanın şogunu ve ana karakterimiz Jin Sakai'nin de dayısı olan Lord Shimura, ölümü hizmetinin bir parçası olarak benimsemiş savaşçılarına cesaret veren bir konuşma yapar ve harp öncesi düelloda gözdağı vermek adına samuraylardan birini Moğol ordusunun karşısına çıkarır. Samuray Lord Adachi savaş geleneğini yerine getirmek üzere aralarından en iyisiyle kozunu paylaşmak ister fakat General Khotun Han samurayların öngöremeyeceği bir yöntemle düelloyu sonlandırır. Bunun üzerine öfkeli samuraylar saldırıya geçer ancak Tsushima ordusu büyük bir yenilgiye uğrar. Lord Shimura'nın kaderi belirsiz, ana karakterimiz Jin Sakai ise Yuna isimli hırsızın yardımıyla ölümün eşiğinden dönmüş halde onurunu ve vatanını kurtarmak, dayısı Lord Shimura'nın akıbetini öğrenmek adına küllerinden yeniden doğma yolculuğuna çıkar. Türkçe dil desteğine sahip olan Ghost of Tsushima altyazı konusunda epey bir tartışma konusu oldu. Sanırım on üçüncü yüzyılda geçen bir hikayeye uygun düşeceği öngörülerek çevirileri Türk tarih dizilerinden fırlama bir üslupla ele almışlar. Başlangıçta o iyiymiş, yedi yüz yıl öncesinin havasını yakalarız derken kısa süre içinde tuhaf ve itici gelmeye başlıyor. Adeta bir Ghost of Uygur, Ghost of Özbekistan havası alıyorsunuz feodal Japonya döneminden. Ben de altyazıya pek alışamayanlardanım ama zevk meselesi, sevenler çıkabilir. Ghost of Tsushima'nın tüm bir hikayesi açılış sahnesindeki düelloda gizli. Sadece cenk alanında değil, hayatlarının her bir anında Bushido felsefesini benimseyen samuraylar, taş üstünde taş bırakmayan ve herhangi bir etiğe dayanarak hareket etmeye ihtiyacı duymayan, savaşta her şey mübahtır düsturuyla hareket eden Moğollara karşı. Her ne koşulda olursa olsun sinsiliği, düşmanı sırtından bıçaklamayı, alaveriyi dalaveriyi kesinlikle yasaklayan samuray kodları böyle bir yıkıcı gücün karşısında ne kadar dirayet gösterebilir? Jin Sakai'nin yolculuğu bu soruya yanıt arıyor. Ghost of Tsushima'nın ana hikayesi üç bölümden oluşuyor. Giriş, gelişme ve sonuç olarak nitelendirebileceğim bu üç bölüm üç dilime ayrılmış haritaya yayılmış durumda. Yani hikayenin ilk parçasını ilk dilimde, ikinci parçasını haritanın ikinci diliminde ve finalini üçüncü diliminde oynuyorsunuz. Harita parçalı ama yeni alan açıldığında diğer bölgeleri istediğiniz gibi gezip tozmaya, hatta geriye dönük görevler yapmaya devam edebiliyorsunuz. Tabii ana senaryoda yaşanan gelişmeler bazen geriye dönüşleri kısıtlayabiliyor. Valla dostlar, açıkçası Ghost of Tsushima'dan ilginçleşebileceğini asla düşünmediğim tek düze bir hikaye bekleyerek kontrolleri ele almış birisi olarak evet, klişe gelişmelere rağmen hikayeden memnun ayrıldığımı belirteyim. Jin Sakai'nin samuray törelerine bağlı kalma ya da düşmanın acımasız taktiklerine hak ettiği dilden cevap verme arasında bocalaması sadece ana senaryonun konusu değil, yan hikayeler de bu konuda kritik bir rol üstleniyor. Sakai, Tsushima'yı Moğolların elinden kurtarmak için adada geriye kalan savaşçılarla işbirliğine gitmeye çalışırken Anoluyor bir dönem yaşanmış klan savaşları nedeniyle kanlı bıçaklı olduğu bir klanı saflarına çekmek için mücadele ediyor. Anoluyor vatan hainleriyle karşı karşıya geliyor. Sorunlarının çözülmesine yardım edilmesi koşuluyla davamıza katılan yoldaşların görevlerine eşlik ederken onların da kusursuz olmadığını fark eden Jin Sakai, hayatını kurtaran ve soylular tarafından hor görülen hırsız Yuna ile dostluğu sayesinde yetiştirildiği değerlerin ötesinde farklı bir bakış açısı kazanmaya başlıyor. Hikaye benim için ilgi çekici ve ana görevlerde yaşanan yükselme anlarıyla hikaye anlatısı kotarılarak son raddeye kadar çekiciliğin korunması sağlanmış. Ama Ghost of Tsushima sunum konusunda beni hayal kırıklığına uğrattı. Ana hikayeye anlam katmak adına eklenmiş ve pek çok görev eşliğinde yolculuğa çıktığımız, önemsememiz beklenen yoldaşlarımız da bu sunumun kurbanı. Davamıza katılan tüm yan karakterler ana senaryo ilerleyişine paralel olarak kendi hikayelerinde gelişmelerle oyunun ilk bölümünden son dakikalarına dek eşlik edilmeyi bekliyorlar. Fakat dostlar, benzer başlayıp biten, karakterin atandığı noktaya ilerlemek için çırpındığı çiğ diyalog sahneleri içeren, ana hikayede olmasa sinematik anlatım görmenin mümkün olmadığı, kameranın vahşi doğa belgeseli çekermişçesine olayları hep uzaktan gözlemlediği, son derece bayat takip sahneleriyle bezeli, eni sonu haydut ya da Moğol kesmemizle sonlanan tıpkısının aynısı görevler nedeniyle yan karakterlerle bir türlü samimi bir bağ kuramadım. Üstelik bu tipik sahneleri geçme şansımız yok. Sucker Punch ne hikmetse bu bayık sahnelere geçiş özelliği eklememiş. Yan karakter görevlerinde yalnızca ok ustası Ishikawa'nın hikayesi çekici olduğu için finale kadar peşinden koşturdum. Diğerleri yetenek puanı kazanmam için birer araç olmanın ötesine geçemediler. Kısa süre önce The Last of Us Part iki gibi enfes bir yolculuğa çıkmamış olsaydım belki biraz daha farklı hissederdim bu konuda. Ancak karakterleri gerçekten önemsememi sağlayacak enstrümanların eksiği Ghost of Tsushima'da yaşanan kırılma anlarını boş hissettirdi. Ghost of Tsushima'da dört farklı görev tarzı mevcut. Ana görevler, biraz önce bahsettiğim yan görevler, öyküler ve efsaneler. Ana senaryo dışında efsaneler oyundaki favori görevlerim oldu.
Her biri boss savaşıyla sonuçlanan ve savaşları renkli hale getirecek yetenekler kazandığım bu görevleri tamamlamak tüm yan görevlerden, hatta bazı ana görevlerden çok daha keyifliydi. Öyküler Witcher üçten esinlenilmiş ve zincirleme birkaç olay sonunda çözümlenen görevler. Moğollardan kaçarken ailesini geride bırakan pişman bir adam, kızı Moğollar tarafından kaçırıldığı için intihar görevine hazırlanan baba ya da lanetli olduğuna inanılan bir ormanda işlenen cinayetler. Çoğunluğu Witcher üçün beş sene evvel kullandığı olay mahallini inceleyeyim, hadi şimdi de biraz ayak izi takip edeyim metodunu kullanan öykü görevleri bu tarihi geçmiş konseptiyle vakit kaybı ve karın ağrısı verici. Konsept fazlasıyla kullanıldı ve kendini çoktan tüketti ama Ghost of Tsushima'nın da amacı türe yeni bir şeyler kazandırmak değil açıkçası ve bu işleyişle herhangi bir probleminiz yoksa ne ala. Witcher'ın fantastik bir dünyası var. Canavarları, inleri, cinleriyle konu karmaşıklaşıyor, mevzuya sürprizler, dram ve derinlik eklenebiliyor. Ancak Ghost of Tsushima eninde sonunda Moğollara ya da haydutlara bağlanan, dramatik ya da gizemli olması için planlanmış ama o derinliğe erişmeden yüzeyde kalan öyküleriyle aynı etkiyi bırakmaktan çok uzakta. Çünkü bir iki tanesini yaptıktan sonra geriye kalanların aşağı yukarı nasıl noktalanacağını anlamak güç değil. Zaten öykülerde dur bu kez de farklı bir noktaya çekeyim olayı diye pek uğraşmıyor. Jin Sakai'nin samuray törelerine aykırı yöntemleri düşmanlar üzerinde ilk denediği anlarda hatıraları yeniden canlanıyor. Mesela düşmanı gizlilikle öldürdüğümüz ilk sahnede dayısı Lord Shimura ile eğitim alırken hangi koşulda olursa olsun düşmanla hep yüz yüze mücadele etmesi öğüdü geliyor gözünün önüne. Fikir güzel ama Sucker Punch'ın bu anların amacını gerektiği gibi vurgulayamaması yüzünden ya gizlilikle gidersek oyun kötü sonla bitecek, samuraylık onurunu ayaklar altına alıyorum herhalde diye oyunun ilk yarısında kendimi kısıtlayarak hareket ettim. Nitekim Sucker Punch'ın Infamous serisi ahlak seçimlerine göre iyi veya kötüye yönelim içeriyordu. Velev ki Ghost of Tsushima'nın finalinde bir tercih yapıyor olsak da bu bizim oyun biçimimizle değil, hikayenin gidiş yönüyle alakalı. Ahlaki seçimlere dayalı bir karakter gelişimi ve hikaye değişimi olmadığı halde sunumun oynanışta samuraylara uygun olmayan yeni yöntemleri denediğimiz ilk aşamada öyleymiş gibi davranması başta kafa karıştırıcı olsa da ilerleyen saatlerde durumu anlayıp ha ya bu hikaye sunumuymuş benimle alakası yok diyerek özgürce oynamaya devam edebildim.
Vakit dolmuştur. Tamam.
Jin Sakai çocukken babası gözleri önünde kendisinden yardım dilenirken öldürülmüş bir samuray. Yıllardır omuzlarında bu anın ağırlığını taşımış ve kendini yetersiz ve zayıf bulmuş Sakai, dayısının eğitimiyle hem bu kapanmaz yaranın bir nebze bile olsa kabuk tutmasını sağlar hem de yetenekli bir savaşçıya dönüşür. Dayısının esir alındığını öğrenmesiyle adının hatta Japonya'nın kurtuluşunu sağlayabilecek en önemli unsur olarak gördüğü ailesinden geriye kalan tek kişi olan dayısını kurtarmak için canını dişine takar ve ilk bölümün sonunda çabalarının mükafatını alır. Ancak Moğolların acımasız ve ezici gücü karşısında başlangıçta mecburen samuray törelerine aykırı hareket etmek zorunda kalan Jin'in namı dilden dile yayılır Halk tarafından Tsushima'nın hayaleti olarak adlandırılmaya başlar. Lord Shimura'nın özgürlüğüne kavuştuğu ve liderliği devraldığı ikinci bölüm Sakai ve Shimura arasındaki ilişkinin hem güçlendiği hem de kökünden sarsıldığı olaylar silsilesiyle geçiyor. Shimura, Sakai'yi oğlu olarak ilan edeceğini açıklarken diğer yandan hayalet namıyla yaptıklarını geride bırakmasını ve samuray kodlarına itaat etmesini ister. Ama Jin önce eski dostunun ihanetine uğramasıyla şaşkınlık yaşar. Hikayede kilit bir role sahip olan hırsız Yuna'nın kardeşi Taka'nın gözlerimiz önünde Khotun Han tarafından katledilmesiyle ipler gerilir, ardından Japonya'dan Tsushima'ya takviye olarak gönderilen samurayların hain bir bombalı saldırıyla kıyıma uğraması tüm bir gidişatı değiştirir. Jin, Moğolların karşısına onurlu bir savaşçı olarak dikilmenin hiçbir anlam ifade etmediğine kanaat eder, dayısının ve tüm şogunların otoritesini hiçe sayarak ninjalara yaraşır biçimde sızdığı Moğol üssünde askerlerin içeceklerine ölümcül bir zehir karıştırarak Moğol ordusunu sabote eder. Ordunun bir kısmı telef olur fakat Jin Sakai için de artık samuraylık defteri kapanır. Şogunların emriyle de tutsak edilir. Jin'in saldırısı sonrasında Moğollar zehrin nasıl elde edileceğini öğrenip Japonlara karşı kullanabilme avantajı yakalamıştır. Jin esaretten kurtulup bu özel zehrin formülünü ellerinde tutan Moğolların Tsushima'dan ayrılıp Japonya'ya yol almadan evvel Khotun Han ve ordusunu nihayet enselemeyi başarır. Bu kadar hengame sonrasında Khotun Han'la olan karşılaşmamız pek de tatmin edici gelmedi bana. Katmanlı ve daha özel hissettiren bir kurgu beklesem de ilk önce birebir mücadele, ardından adamlar arasındayken Khotun Han'a final dokunuşu gerçekleştirerek uzun koşturmacayı noktalamış oluyoruz. Ancak Khotun Han'la daha mühim bir final yüzleşmesi var. Dayımız Lord Shimura'yla. Oyunun da alttan alta işlediği esas mesele de bu aslında. Ne güçlü Moğol ordusu ne de sinir bozucu kibiriyle Khotun Han'la olan kan davamız değil. Hatıralara dönüşler, çevremizdeki karakterlerin başına gelenler, halkın uğradığı zulümler sonunda onurlu bir savaşçı olmayı bir kenara itip dinsizin hakkından imansız gelir diyor Jin. Hatasını gidermeyi başarmış ve Moğol ordusunu bozguna uğratmış olsa da şogunlar Jin Sakai'nin samuray törelerini hiçe sayan hareketleri nedeniyle Sakai klanını lağvetme kararı alır ve Lord Shimura'ya da yeğeni Sakai'yi öldürme emri verir. Velhasıl kelam, törelerine sadık kalan onurlu bir samurayla törelerin kölesi olmanın kendilerine yalnızca ölüm getirdiğine inanan genç bir savaşçının düellosuna dönüşüyor tüm bir anlatının vardığı yer. Düelloyu kaybeden Lord Shimura onurlu bir savaşçı olarak öldürülmeyi diler ve tercih oyuncuya bırakılır. Zaten töreleri yıkıp geçmiş bir samurayın törelere uygun olsun diye ailesinden geriye kalan son kişiyi katletmesi bana mantıksız geldiği için Lord Shimura'yı öldürmedim. Finalden anladığım kadarıyla oyun tutarsa devam oyunu gelmesi için açık kapıda bırakılmış. Madem spoilerlı alandayız, şunu da eklemeden geçmeyeyim. Oyunun önemsememizi istediği karakterlerden birisi atımız. Hikayenin başında rengine ve ismine karar vermemize müsaade edilerek oyuncuya özel bir binek olduğu hissi oluşturulmaya çalışılmış. Ara sıra laf attığımız, hatta bazı görev finallerinde poz veren atımızla bir nevi Red Dead Redemption ikide olduğu gibi arkadaşlık havası yakalanmaya çalışılmış. Ama Red Dead Redemption ikide beslenmesinden bakımına bindikçe yeni özellikler kazanmasına kadar pek çok oyun mekaniği ile gerçekten bir bağ oluşturulmaya çalışılırken Ghost of Tsushima'da etraftaki alelade atlardan hiçbir farkı olmayan bu beygir kardeşimize bir de veda sahnesi yapılmış. Altını dolduracak bir anlatı ve gerekli mekanikler olmadığı için maalesef boş hissettiriyor bu sahneler. Ghost of Tsushima güçlü renklerle hayat bulan enfes manzaralara sahip. Dinamik gece gündüz döngüsü, değişen hava şartları, puslu görünümü ve rüzgarla nefes alıp veren doğa köşe bucak her yeri görme arzusu uyandırıyor oyuncuda. Gördüğünüz her yüksek mertebeye çıkıp çevreyi süzme ve ekran görüntüsü alma tutkusu finale değin sürüyor. Renkler ve ışıklandırmalar, rüzgarla savrulan yaprak ve partiküller atmosferin canlanmasında önemli bir rol üstleniyor. Pelerinli kıyafetlerimizin rüzgarla uçuşması da samurayımıza afilli bir hava katmış. Ghost of Tsushima yolculuğuna yirmi yedi inç büyüklüğünde üç kenarı çerçevesiz iki K çözünürlüğe sahip ViewSonic X G iki yüz yetmiş Q G ile çıktım. PlayStation dördün Super Sampling özelliğinden yararlanabilme şansı veren monitör I P S Nano Color teknolojisiyle renkler ve ışık yansımaları konusunda zaten büyük başarı yakalamış Ghost of Tsushima'yı benim için başka bir boyuta taşıdı. Kırmızıyı, beyazı, yeşili, altın sarısını daha doğru ve canlı olarak yansıtan I P S Nano Color teknolojisi standart I P S panellerde yaşanan gecikme sıkıntısını ortadan kaldırıyor ve canlı renkler eşliğinde bir M S tepki süresi görebilmeyi mümkün hale getiriyor. Japon yönetmen Akira Kurosawa'nın yapımlarına saygı duruşunda bulunan bir mod bulunuyor oyunda. Kurosawa modunu açtığınızda görüntü ve renkler dönem filmleriyle benzer havaya bürünerek nostalji yaşatmayı amaçlıyor. Özellikle bazı mücadele sahnelerinde bu mod oyuna artistik bir hava katmış. Hane ve insan yoğunluğu yaşanan bölgelerde kimi zaman F P S düşüşleri hissetsem de geneli akıcı bir tecrübe sunuyor Ghost of Tsushima. PlayStation dört Pro'da ise performans ve çözünürlük kalitesi arasında seçim yapma seçeneği de sunulmuş. Manzara güzel, renkler vurucu ama detaya inildiğinde özellikle oturaksız animasyonlar sizi bu güzellikten koparacak kadar kötü. Koşarken Nokia otuz üç on gibi titrercesine garip sahneler, bambuların içinden geçip gitmeler, ne zaman birini kurtarsanız istisnasız hep aynı animasyonlarla yapılan sunum, görsel hatalar. Göze çok çarpacak bir konu değil ama deniz ve deniz dalgaları da bu jenerasyona ait olamayacak kadar zayıf. Mesela bir detay, kimi N P C'ler kurtarıldıklarında karşılığında size ödül veriyor ancak alışveriş esnasında ortada hiçbir nesne görünmüyor. Araya belki fazladan çalışma katılmak istenmemiş olabilir, bilemem ama mesela Witcher üçte benzer alışveriş anlarında el gösterilmeden sadece kol ve omuz hareketleriyle sahneye illüzyon eklenerek durum kurtarılıyor. Burada nedense nefes alıp veren manzaralardan sonra böyle ruhsuz anlar Ghost of Tsushima'nın atmosferinden alıp götürüyor. İç mekan tasarımları için söylenebilecek pek bir şey yok. Etrafta kırılabilir kapılar ve çadır girişlerindeki perdeler dışında fiziksel olarak etkileşime geçebileceğiniz pek bir şey de bulunmuyor. Velhasıl kelam atmosfer başarılı, genel olarak oyun akıcı ama mercek altında yetersizlikler gün yüzüne çıkıyor.
You don't believe the armor exists.
Take our key.
蒙古国が対馬に襲来した。
Ghost of Tsushima Japonya tarihini anlatan bir oyun ve Japonca seslendirme performansıyla ön planda. Eğer tecrübe edilecekse Japonca seslendirme en iyi tercih.
ただひたすらに。
Ama dudak hareketleri İngilizce seslendirmeye özel hazırlandığı için Japonca seslendirme ile oynamak isterseniz ta PlayStation iki yıllarına geri dönmeye hazır olun.
ああ、おそらくは。太刀は。
Oyunun müzik albümü Uzak Doğu'nun temasına yaraşır ezgilerle oluşturulmuş. Hikayenin yükseldiği, direnişin ayyuka çıktığı anlarda müzikler üzerine düşeni layıkıyla yerine getiriyor. Moğol kamplarına yanaştığım kimi zamanlarda duyduğum gırtlak müzikleri de bu savaşın tek taraflı olmadığını hatırlatan hoş bir detay. Gelelim oynanışa. Öncelikle Tsushima adasında neler olup bittiğine bakalım. Açık dünya oyunlardan zerre haz etmeyen biri olduğumu biliyorsunuz. İçeriği uzatmak için samanla doldurulan, hava gazı basılan ve sunta üzerine inşa edilmiş ucube etkinlikleri nedeniyle açık dünya dendi mi zaten bir oyun benim için bir sıfır yenik başlıyor mücadeleye. Bu önyargıyla arşınladığım Ghost of Tsushima'nın açık dünyası olabildiğince farklı olmayı amaçlıyor. Bu farklılık için çabalarken hikaye bütünlüğünden kopmamayı hedefliyor. İlginizi çeken noktalara gitmek için rüzgardan faydalanıyorsunuz. Bu da oyun ekranını olabildiğince sade tutmuş. Varmak istediğim yeri bulmakta hiç zorlanmadım. Rüzgarla ilerleme oyunun dokusunu korurken işlevsel olmayı da başarmış yani. Sunum kısmında detaylıca değindiğim gibi Ghost of Tsushima'nın açık dünyasında Witcher evreninden o iş göründüğü gibi değil temasını taşıyan hikayelerle karşılaşıyorsunuz. Ancak hikayelerin ve diyalogların Witcher kadar güçlü bir kalemle ele alındığını söylemek zor. Gizemlerin ve soru işaretlerinin nereye çıkacağını biliyorsunuz. İşin dramı da bu sebeple cılız kalıyor. Yine de bu farklı olma çabasını takdir ettim. Açık dünya keşfi doğal hissettirmeyi amaçlıyor da uçuşan kuşlar, hop hop zıplayan geyiklerin, hönk hönk hönküren domuzların olduğu yolların ardından odun gibi dikilen tepkisiz N P C'ler fena sırıtıyor.
Why do you think the Mongols took him prisoner? Hold Jito for ransom? Lord Shimura and his nephew will teach them.
Açık dünya oyunların olmazsa olmazı düşman üssünü ele geçirme konsepti elbette burada da karşımızda. Bu üsleri dünyayı gezerken keşfedebileceğiniz gibi Moğolların mezaliminden kurtardığınız halk aracılığıyla da öğrenebiliyorsunuz. Sığınma kampları ya da özgür kalmayı başarabilmiş bölgelerde kılıçlarınız, zırh setiniz ve teçhizatlarınızı geliştirebileceğiniz ve kişiselleştirebileceğiniz noktalar var. Kişiselleştirme işlemlerini de açık dünyayı gezerken topladığınız ot, sap, saman, demir, çelikle, hayvan derisiyle yapıyoruz. Bu noktada Sucker Punch'ı alnından öpmek istediğim bir detaydan bahsedeyim. Atla gezerken kaynak toplayabilme. Bu bir devrimdir oyuncu dostlarım. Her ot gördüğünüzde in bin yapmadan, akışı durdurmadan kaynak toplama şansı vererek yıllardır dillendirdiğim bir özelliği oyuna dahil ettiğiniz için teşekkürler. Ghost of Tsushima ortaya koyduğu harika doğa manzarasını keşiflerimiz esnasında mümkün olduğunca organik tutmak için sadece rüzgarla yön bulma, dikkat çekici noktalara duman yerleştirme Ya da düşmanın üssünü tespit etmek için halkı soruşturma formülünü geliştirmekle kalmamış. Sevimli kırmızı tilkiler küçük tapınak noktalarını bulmamıza yardımcı olurken sarı kuşlar da sığınmacı kampı ya da etrafta ilgi çekici her şeyde kanatlarını çırparak imdadımıza yetişiyor. Bazen takibi güçleştiren manevraları ve hataya maruz kalmaları nedeniyle peşlerini bırakmak zorunda kaldığında bilinsin isterim. Da Sakai'nin yolculuğunda ufak avantajlar sağlayacak defans güçlendirici, hedef almayı kolaylaştırıcı ya da kaynakları bollaştıran özellikler gizlenmiş. Haritanın dikkat çeken noktalarına yerleştirilen büyük tapınaklarsa daha kıymetli özelliklere sahip. Bu tapınaklara tırmanmak için çevreyi iyi gözlemlemeniz gerekiyor. İşin içine biraz da bulmaca katılmış platform kısımları diyebiliriz bu tırmanışlara ve kimileri güzel tasarlanmış. Dünyayı keşif esnasında karakterimizin sağlığını geliştirmek için kaplıca noktalarına rastlıyoruz. Adeta Afyon termal kaplıcaları gibi şöyle bir girip kemiklerinizi dinlendirdiğinizde sağlığınız ufak da olsa artıyor. Jin Sakai'nin azim derecesini güçlendirmek için, ki azim özelliğinden savaş mekanikleri kısmında bahsedeceğim, bambu kesme mini oyununu tamamlamanız gerekiyor. Basit gibi görünen ama eğlence zorluk seviyesini güzel dengelemiş bir mini oyun olarak her birini yapmak keyif verdi. Açık dünyayı keşif konusunda heyecanlandıran diğer detaysa efsane görevleri. Ozanlardan aldığımız duyumlardan yola çıkarak iz sürüyor ve savaş mekaniklerini çok daha keyifli hale getirecek yeni özellikler ya da zırh setleri buluyoruz. Kimi zaman manzaraya bakarak ipucunun nerede olduğunu anlamaya çalıştığımız görevler bir boss mücadelesiyle tamamlanıyor olduğu için de ayrıca keyifli. Bir de haikular var. Jin'le birlikte manzarayı süzerek gazel patlatıyor ve karşılığında yeni kıyafet parçaları kazanıyoruz. Ghost of Tsushima birebir dövüşlere odaklanan kılıç, mızrak, topuz şangırtılarının yükseldiği karşılaşmalarla öne çıkan bir oyun. Bir Sekiro seviyesinde asla değil ama Jin Sakai'nin kılıç müsabakalarında darbeyi karşılama, savurma ve karşı atak yapma hissi güçlü, tatmin edici ve keyif verecek kalitede. Kılıcın kılıçla çarpışması, kılıcın düşmanı yarıp geçmesi Ghost of Tsushima'yı benzer işi yapmaya çalışan Assassin's Creed'den gömlek gömlek üstün bir pozisyona taşıyor. Başlangıç olarak çok temel ve kendini tekrar eden hareketlere sahibiz. Tsushima adasının keşfimize bırakılan ilk bölümünde bu keyifli ama kısır dövüşlerimizi zenginleştirecek yeni yetenekler için koşturuyoruz aslında. Ana ve yan hikaye görevlerini yerine getiriyor, Moğol üslerini temizliyor ve namımızı yedi düvele duyurarak kazandığımız yetenek puanlarıyla yeni hareketler açıyor, hikaye ilerleyişiyle kazandığımız teçhizat ve silahların kullanımını geliştirebiliyoruz. Standoff yani düşmanı düelloya davet anları Ghost of Tsushima'da savaşları başlatmanın hem havalı hem de avantajlı yolu. Bu anlarda ağır saldırı tuşuna basılı tutarak düşmanın hamle yaptığı anı kolluyor ve doğru zamanlamayla tek atıyoruz. Bu noktada azim sistemine de değineyim çünkü düello sistemiyle iç içe geçen bir dinamik söz konusu. Açık dünyayı keşfederek ve görevleri tamamlayarak geliştirebildiğimiz azim sistemi ekranın sol alt köşesinde yuvarlak sarı enerji barları olarak oyunda yer ediyor. Sağlığımızı bu enerji barını kullanarak tamamlayabiliyor ve kimi özel hareketleri azim barından harcayarak gerçekleştirebiliyoruz.
Azim barını yeniden doldurmak için düşman saldırılarına doğru zamanda defans yapmak ya da kaçınmak ve düşmana bitirici vuruşta bulunmak gerek. Veya can çekişen düşmanlara son darbeyi indirerek. Düşmanı düelloya davet ettiğimiz sahnelerde galip ayrılırsak azim barını tek hamlede doldurma şansımız oluyor. Böylece savaşlarda ortaya çıkacak dezavantajlara karşılık azim barı yedek plan olarak devreye giriyor. Düello anları başlarda tek düze olsa da ilerleyen aşamalarda geliştirdiğimiz yeteneklerle birden fazla düşmanı tek hamleyle ortadan kaldırabildiğimiz bir yapıya bürüyebiliyoruz. Karşılığında düşman hareketleri de düello anlarında oyuncuyu ters köşeye yatıracak şekilde gelişiyor. Düşman gerçekten saldırmadan tuşu bırakırsak anında ense kökümüzde hissediyoruz sümsüğü. Bu karizmatik anın berbat olması bir yana azim dolduramamak da savaşları daha çetin hale getiriyor. Sekiro'da olduğu gibi düşmanı alaşağı edebilmek için önce defans direncini kırmamız gerekli. Düşmanın tepesinde beyaz barla gösterilen defans ağır saldırılarla zayıfladıktan sonra bitirici darbeyi indirebiliyoruz. Böylece düşmanların karakter kazandığı ve birebir mücadelenin değerlendiği kapışmalar yaşanıyor. Ghost of Tsushima, Sekiro ya da Nioh kadar zorlayıcı olmayan ama yüzeysel bir hack and slash oyunu gibi salaşlığa yer vermeyen bir dövüş sistemine sahip ve hissiyat olarak evvelde belirttiğim üzere gayet tatmin edici. Odaklanmayı gerektiren, reflekslerin ön planda olduğu bu savaş sistemi farklı türde düşman gruplarına karşı Nioh ve Sekiro'dakine benzer biçimde farklı duruşlarla karşılık verme konseptiyle derinleştirilmeye çalışılmış. Yani kalkanlıya farklı, mızraklıya farklı, iri kıyma ayrı, kılıçla dalana ayrı savaş stiliyle karşılık vererek defanslarını çabuk eritip işlerini bitirebiliyoruz. Bu ritme ayak uydurmazsanız nefesiniz kısa sürede kesiliyor. Duruş stillerini oyunun ilk bölümünde haritaya yayılan Moğol üslerindeki komutanları keserek açabiliyoruz. Farklı düşman gruplarına karşı eğlenceli ve etkin olan duruşlar arasında geçiş yaparak karşılık vermek, doğru zamanlamayla defans kurup defans kırmak için saldırıda bulunmak Ghost of Tsushima'nın tüm bir savaş sistemi aslında. Oyunun keşfedilmeye açık ilk bölümü bu duruşları açmak ve ustalaşmak, yeni hareket özellikleri kazanmak ve efsane saldırı stilleri ya da silahları keşfetmekle geçiyor. Efsane silahtan kastım da çok standart bir silah. Uzun mesafe ok atan sıradan bir yay. Beklentinizi çok yükseltmeyin. Özellikleri bir an önce açmak için can atıyorsunuz çünkü savaş sistemi temelinde iyi olsa da onca karşılaşma sonrası tekrara düşüyor ve yetersiz hissettiriyor. Başlangıç saatleri özellikleri açma ve bir miktar geliştirmeye yol verirken oyunun da süresini biraz sündürmek hedeflenmiş. Her şeyin çok daha sıkıcı hale geldiği noktada geçiş yaptığımız ikinci bölgede hikayenin gelişimiyle kazandığımız yeni yetenek ve teçhizatlar Ghost of Tsushima'nın savaş mekaniklerini tatmin edici seviyeye taşıyor. Yeni bölgede Moğollar yanı sıra Roninler de düşman gruplarına dahil olunca savaşlar daha da renkleniyor. Ölüm dansı yeteneğiyle çoklu düşman grupları arasından dans edercesine sıyrılmak ve darbe almadan yedi düşmanı indirerek etkinleşen hayalet duruşuyla Kurosawa filmlerinden bir sahnede ilerliyormuşçasına tek atan saldırılar gerçekleştirebilmek büyük haz veriyor. Ama Sucker Punch bu eğlenceli savaş sistemini oluştururken kontrol diziliminde çok enteresan bir karar vererek güzelim savaşları kimi zaman çileden çıkartan hale getirmiş.
Ya adamlar oyunda yapabileceğimiz etkinliklerin büyük çoğunluğunu R iki tetik tuşuna yüklemiş de yüklemiş. Erzak toplama, ata binme, çevredekilerle konuşma, aralıklardan geçme, R ikiye basılı tutup hem duruş değiştirme hem de patlayıcı ya da fırlatılabilir bıçaklara erişim sağlama. Bir de L iki şubesi var ki arayüz olarak aynı ve değişiklik için benzer tuşlar kullanılması nedeniyle başlıyor bir karmaşa. Reflekslerin önemli olduğu, duruşlar arasında geçiş yaparak combo oluşturmanın bu denli öne çıktığı bir savaş alanında neden doğrudan D-pad'e atamak varken önce bir tuşa basılı tutup sonra bir başka tuşla duruş değiştirme yoluna gidilmiş anlamak mümkün değil. Savaş akıcılığına kıyasla duruş değiştirmenin bu kademeli yapısı o kadar geri tutuyor ki oyuncuyu, savaşlarda ciddi anlamda yorulmaya başlıyorsunuz. Bir an önce uygun duruşa geçerek samurayların imza niteliğindeki saldırılarına devam etmek istiyorsunuz ama yok. Bazen duruş değiştireceğim diye zıplarken buluyorsunuz kendinizi. Hızlı parmak hareketlerinize uyum sağlayamayan oyun sizden bir kez daha ve bu kez tane tane olacak şekilde geçiş hareketlerini yapmanızı istiyor. Farklı düşman türlerinden ve ayrı noktalardan gelen saldırılara doğru biçimde karşılık veremezken üstüne okçuların taciz atışları eklenince buyurun cenaze namazına. Tuhaf bir konu daha. Oyunda öldüğünüzde uzun süre düşmanlar tarafından itilip kakılıyor, tekmeleniyor ve bu görüntüleri izlemeye maruz bırakılıyorsunuz. Bir şey yapmam gerekiyor ama ne olduğunu bilmiyorum gibi bir hava var bu sahnelerde. Sonunda Sucker Punch'ın Sekiro'da olduğu gibi karakter düştüğünde azim barından harcayarak ikinci bir şans kazanma özelliğini bu oyuna taşıdığını keşfettim. Ancak bu özellik temel bir dinamik değil, yetenek puanıyla almanız gerekiyor. Ne hikmetse oyun bu özelliğe sahip miyiz, sahipsek yeterli azim barımız var mı umursamadan yerde tekmelenme sahnelerini uzun ayarlayıp öylece bırakmış. Başlangıçta abi neden uzun uzun linç ediliyorum, bu bir Moğol ölüm töreni falan mı acaba diye düşünürken bir süre sonra yetenekler bölümü açıldığında gizem de çözülmüş oldu. Savaşlarda bir diğer problem şaka gibi ama kamera açıları. Ya Super Mario altmış dörtlü üç boyutlu oyunlardaki kamera problemi büyük oranda çözülmemiş miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? iki bin yirmi yılında PlayStation dörde özel bir oyunda üstelik düşman hareketlerini okuyarak hamle yapmanın gerekli olduğu bir savaş alanında şu kamera açıları kabul edilir gibi değil. Üstelik düşmana kilitlenme özelliği de yok. Yani el yordamıyla hedef belirlememiz gerekiyor. Sonuç mu? Başarılı ve keyifli savaş mekaniğinin tadını çıkarmak varken kamera açılarına elle ayar verdiğiniz, duruşlar arasında doğru geçiş yaptığınızdan emin olduğunuzu anlamaya çalıştığınız, bir yandan da düşmana doğru hamle yapmak için hedeflemeniz gereken ve tüm bu etkenler nedeniyle kalabalık savaşlarda harala gürele giriştiğiniz bir çatışma sistemi. Gizlilik Ghost of Tsushima'nın hikayesinde çok önemli bir yer tutuyor. Hikaye kısmında detaylıca değindim zaten. Jin Sakai'nin samuray kodlarını hiçe sayan ancak düşmana karşı etkin olan Ghost yetenekleri arasında gizlilik ya da kalabalık düşman gruplarına karşı mücadelenize yardımcı çeşitli teçhizatlar var. Düşmanın ilgisini başka yöne çeken araçlar, baskı altında düşmanı sersemleten ya da görüş açısını bozan bombalar gibi. Ancak mecburi görevler olmasa gizlilikle oynanışa yönlendirecek hiçbir sebep ve eğlence yok ortada. Yapay zeka zaten mevta. Bazı bölümleri dümdüz yürüyerek geçebildiğinizi fark ettiğinizde gizliliğin çok da bir ehemmiyeti olmadığını daha güçlü hissediyor. Gizlilik kullanmak yerine kılıcınıza davranmayı, çatır çutur adam kesmeyi tercih ediyorsunuz.
Gizlilik gibi yavan kalan bir diğer özellik kanca atma. Sadece oyunun reklam çalışmaları için konulmuş sanırım. Ana hikayede belirlenmiş birkaç sahne dışında oyun alanında kullanabileceğiniz tek bir yer var. O da tapınaklara tırmanma sekansları. Bundan gari kullanmak bir kez bile aklıma gelmedi. Oyunda zaten bu özelliği sadece ve sadece ana hikayede göze sokuyor. Oyun alanı Sekiro'da olduğu gibi kanca atmaya teşvik edecek tasarımlara sahip değil. Amaçsız bir teçhizat. Ender de olsa oyunda ilerlememi engelleyen enteresan hatalarla karşılaştım. Örneğin burada düelloya tutuşmak istediğim düşman sahneye girerken öldüğü için oyun ilerlemeyi durdurdu. Neyse ki reset atarak durumu toparlayabildim. Ghost of Tsushima açık dünya formülüyle hikaye ve atmosferle bütünleşik bir yapı ortaya koyarken görevlerin tekrar etmemesi için çaba sarf eden bir oyun. Oluşturulan yan hikayeler anlatı olarak güçlü değil ve en sonu nereye gideceği belli olan çözümlerle bir süre sonra tekrara giriyor. Çok keyifli, çekici bir savaş sistemine sahip ama bunu berbat eden kamera açıları ve tuhaf bir kontrol şeması var. Gizliliğin hiçbir albenisi yok maalesef. Oyunun ilk yarısı yeni savaş yeteneklerini açmak için yardırmakla geçti. Tam karakterimiz oldu dediğim noktada hikaye sonlandı. Sucker Punch bir yerde yaptığını bir yerde yıkmış. Ancak yine de keyifli bir oyun Ghost of Tsushima. Bence bir indirim zamanında muhakkak tecrübe etmelisiniz.